Evet. Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Bugün günlerden kışlık yeşil fasulye yapacağız arkadaşlar. Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah cümlemize. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Fazilet komşumuzla Çiçekten Anam gene iş başında. Ne güzel konuşuyordunuz. Beni gördünüz, sustunuz ha Fazilet abla.
Ha, konuşuruz yavaş yavaş.
<laughs> Yavaş yavaş konuşucu mu?
Domateslerimizi soyuyoruz değil mi?
Soyuyor komşum bakayım. Allah güle güle yemeği herkese, hepimize nasip eylesin. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyik. Sizler iyiyseniz biz de iyiyik. Allah'ım herkesi, hepimizi iyi etsin kurban olduğum Allah'ım. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı, bizi izleyenlere, takip edenlere teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bugün konservemiz var. Komşumla onu yapıyor. Tek adam işi dar biraz çokça malzememiz. O yüzden komşumuzu aldık.
Birlik beraberlik. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Değil mi?
Bahçede ne güzel yapıyoruz.
Sağ olsun komşum da Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin hepinizin. Yavaş yavaş kışlık hazırlıklarına devam ediyor bildiğimiz kadar.
Bahçede yapmayı seviyorum.
Bahçede yapmayı çok severim. Ne fayda şöyle müstakil bir yer olsa hiç çıkmam içinden bahçenin.
Bence yeter.
Bura mı?
Fazlasına gitme.
Sence?
Sen de fazlasına ev satar gider diye korkuyorum. <laughs>
Nereye?
Gitmek gitmek. Kaybetme.
Kolay mı?
Kolay değil. Bir yer bulması, ev kurması.
Allah onun tadını aldırırsa da
He, amin inşallah. Çok mu kolay komşum? Çok zor.
kolay mı alınır bir ev? Başımıza bir tane erkek. Nasıl yapardınız?
Olmaz.
Önce fasulyeyi.
Ben giden sene domatesini öldürdüm.
Evet. Hı.
Fasulyesini attım. Sarı alanaça. Azıcık tuz, azıcık da yağ koydum.
Hı.
Giden sene öyle yaptıydım.
Biz böyle yaptık yani çok güzel oldu.
Sen öyle yaptın.
Biz fasulyeleri ayrı, domatesleri mesela ayrı ayrı.
Ayrı ayrı solduruyorum.
Vallahi hiç soğumaz. Böyle.
Direkt mi?
Fasulyeyi mi?
Hı hı.
Soldurmadın öyle koydun o dolaba.
Biz ayrı ayrı koyduk.
Doğradın.
Doğra domatesleri pişireceğimiz zaman bir paket ondan çıkarıp bir de ondan.
Bunu pişirmedin fasulyeyi.
Yok biz bu hiç pişirmezdik.
Doğradı böyle poşetle mi koyuyor?
Böyle koyup.
Allah Allah.
Vallahi çok da güzel oluyor.
E biz de öyle yapak çiçekten anam.
Eğer gönlünüze ben şey etmeyeyim de biz öyle yaptık.
Allah Allah.
O pişirip şey de değil, hastalık değil de bilmiyorum artık. Biz öyle yaptık yani. Gene sen aklında olmasın.
Ben giden sene soldurdum.
Hı.
Domatesi soldurdum. Alana kadar biraz pişirdim.
İkisi de olur yani. Biz de böyle koyduk yani.
Onu da hiç denemedim. Sertelmiyor mu?
Olur madde.
Güzel oluyor mu geri?
Güzel olur. Aynı taze.
Allah Allah.
Sen gene buna dediğin gibi şey yapmışsan ya. Biz pişirdiğimizde ben göstereyim mi? Eğim kötü anlarsın. Sence?
Senin hiç kötü olmaz da. Ondan eminim.
Sen sıkıntı etmediğin için de. Fark etmez. Söyle koyup yani.
Birer paket ben de öyle deneyeyim bakalım. Alayan da al da.
He.
Sen bilirsin.
He.
O şeyi iki paket geri kalanı da dediğin gibi şey yap. Şimdi domates bakalım.
50 milyon olacakmış kilosu.
Vallahi öyle Zeynep değil.
Öyle diyorlar.
Ben dedim Sen de çok olsun.
He.
Bağıran o. Bari.
Yazı kolay mı olur ki?
Bari hangisi?
Niye küçük?
Şunu severim.
Ben mi?
Hmm.
Ben zepsi işini, bahçe işini çok severim de. İmkan yok.
Mesela senin nar bahçesi, güzel meyve şeylerine oturtursan sever mi?
Bir bahçem vardı, sattık.
Hı.
Bu ev komşular yani.
Hı.
Köyde. Yok yok içinde. Limonu, portakalı, yeni dünyası, cevizi, narı.
Çilek.
Çilek.
Burası yaşa dikerdim içinde. Neler yiyordu bu komşu, neler yiyordu.
Mesela böyle villanın içinde bahçe olacak.
Oo.
Hoş.
Seni de içine oturtacaklar. İçinde havuz.
<laughs>
Mesela.
Hayal kuruyor şimdi.
Sen de orada çiçekler mesela patlıcan, domates, biber.
Ya içinde olacağım onu.
İşte sen içinde oturacaksın.
Sen de olacaksın sen.
Ben önce sen otur.
Önce sen otur.
Sonra beni çağırırsın.
İnşallah Allah nasip ederse olur.
Oturacağım orada istediğin meyvelerden koparıp koparıp yiyeceksin. Mesela kiraz.
Allah'ım hepimizi hayırlısından nasip etsin. Her şeyin hayırlısını versin.
Saraylarda yaşatacağım inşallah ben Çiçek Anamı.
Mesela şey, özel şoförün gelecek. Arabada seni. O da şey <laughs> klimalı. İçine koyacak seni.
Ha özel şoförüm burada.
He?
Burada ha.
O da yanında olacak.
Özel şoförüm.
O da özel giyinip yanında
Özel şoförüm, korumam, hemşirem, doktorum Allah'tan aşağı.
koruman mesela olacak. İşte biraz güzel yaşantı yapacağım.
Buna da şükür komşu.
Çok
Buna çok şükür. Allah'ım bunu elimizden almasın.
olursa iyi olur.
Tabii olursa neden olmasın da.
Gönül işte her şeyi ister.
İmkan olursa neden olmasın. Ama Allah da bunu elimizden almasın gene de.
Hı.
Buna da şükür. Fazlasını istemiyor.
Daha beteri beteri var.
He ya.
Daha ne sıkıntı yaşayanlar var.
Buna çok şükür komşu.
Hı. Her şeyi alamayanlar var. Biz halimize şükür etmemiz lazım.
He ya, her zaman şükür edeceğim.
İş olmayanlar var.
Allah'ım iş olmayanlara iş versin. Eş olmayanlara eş versin. Cenab-ı Allah'ım hastaneye yatan hastalarımıza şifa versin. İstir de bana.
Mesela maddi durumun güzel olur, güzel hastane yaptırırsın. Güzel cami. İyi olmaz mı?
Olmaz mı?
Hayır.
Hayır iyi olur.
Hayrın kötüsü olur mu komşu?
Ne yaparsan bu dünyada öyle işte.
Elinle.
Ne yaparsan elinle o gider senden.
Senin villada oturmanı isterim.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
Güzel bahçelerde sen seviyorsun böyle şeyleri.
Ben bahçe için seviyorum da.
Ben sana nasıl bir bahçe düşünebiliyor musun?
Hı.
Şimdi bu kadar olacak yeri.
He.
İçinde senin istediğin meyve türleri. Masayı da koyacaksın oraya. Orada mesela kahvaltını
Ne güzel şeyler istiyorum.
işte istersin.
Kalbi temiz, içi temiz arkadaşımın.
Güzel olur yani değişiklik.
Samimi arkadaşlık bu işte.
Mesela sohbet ettiğin yerde kahvaltını yaparsın. İşte çok yerin acı biraz yarım saat beni gezdirir.
Seninle beraber gezerik.
İşte beraber
Seninle beraber gezerik inşallah. Olmaz mı?
olur.
Parka götürürüm iki gözüm çiçekler sizi.
Yok mu? Daha güzel yerlere.
Ha. Hazreti Ablam parkı var mı?
Parktayım. Daha güzel serin yerlere. Seni şeyle moral toplayacağız.
Şöyle ayağından su gelen yerlere.
Bütün stresini atacaksın yani orada.
Stresim yok şükür. İyiyim.
Olsun gene de şeyler mesela içinde sular olacak güzel. Orada güzel karpuzunu yiyecek. İyi olmaz mı?
Senin düşündüğün hayaller kötü olur mu? Yapamasak da düşünüyorsun, hayal kuruyorsun.
Gene de olmuş kadar olsun.
He.
Hazine sen seher yeli, al yanına götür beni. Hazine sen seher yeli, al yanına götür beni. Kurban olam karlı dağlar, verin bana sevdiğimi. Kurban olam karlı dağlar, verin bana sevdiğimi. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin.
Yüce dağlar dizi dizi, viran ettin hanemizi. Yüce dağlar dizi dizi, viran ettin hanemizi. Kime diyek derdimizi, verin bana küçüğümü. Kime diyek derdimizi, verin bana küçüğümü. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin.
Diline sağlık kızım.
Elinize sağlık Çiçekten Ana.
Neşeli neşeli doğruyduk daha söyleyeyim.
He?
Daha doğruyduk söylediğin gibi.
Neşeli neşeli doğruyordun mu?
Çok şeyler düşündük de bazıları olmadı hiç. Düşündüğümüz.
Helal buna şükür.
Hayırlısı ya Fazilet abla. Bazen düşündüğün şeyler olmuyor hayatta.
Olmuyor.
Kaderin yazdığı oluyor. Buna şükür. Gene değil çok şükür. Elimiz ayağımız sağlam.
Allah sağlığımızı bozmasın.
Amin. O önemli zaten.
Amin. Amin.
Nelerden geliyor geçiyor yoksa kolay mı zorlukmuş.
Kolay değil.
İşte şimdiki gençler daha güzel şeyler bekliyorlar işte. Dediğim olur mu?
Zor.
Diyoruz. Beğenir misin? Böyle.
Beğenir misin?
Bildiğin gibi, bildiğin gibi. Beğenmesem sana sen buraya almam.
Kadın orada telefonla bizi görüyor şimdi.
<laughs> Bağırmaz.
Beğenmesem ben doğratmam seni. <laughs> Çağırmam.
Hani böyle doğru ya.
Anam kolay kolay kimsenin işini beğenmez.
He. Şimdi kolay kolay yaptırmam, beğenmem.
Hı.
Beni bilen bilir.
Ben nasıl?
<laughs> Bağırmaz hocam.
Sen iş dört dörtlük sen buradasın.
Nasıl?
<laughs>
Gerçekten dört dörtlük işin, o yüzden buradasın.
Hı.
Yoksa bir şey bakarım işine. Hoşuma gitmezse bitti. Bir daha bulunamam burada.
Hı.
Benim şahım yok.
Doğru, doğru vallahi.
Doğru mu?
Hı.
Bunu ama biz de elimizde koyduk her şeyi. Sence?
Elinde kırmazsa şöyle olur da o da geç olur biraz. Böyle topuyla olur.
Ben abi yaparım ya.
Şimdi bunu kavuracak mı ikisini bir?
Hı.
Domatesle ikisini.
Bir şey koyuyor mu kavururken, hiçbir şey koymuyor mu? Böyle mi?
Ne koyacaksın ki?
Ya ne bileyim tuz.
Azıcık yağ, azıcık yağ, azıcık da tuz.
Azıcık mı atsak? İçine koysan güzel olur.
Hafif soldurucuk poşete mi koyucuk?
He, saraldırık kızım, soldurur.
Soğudu, soğudu, saralır. Ondan sonra da poşetleme yapar. Böyle alırsınız. Yani biz de ayrı ayrı koyup da belki böyle daha güzel olur.
Ben ayrı ayrı nerede yer onu arayayım ona komşu.
Aynen vallahi.
Onu çıkardı, onu çıkart.
Bir de seni güldürdüm.
He, gitti ya.
İşte sen daha bu sene biriktireyim hele.
Bir daha birikti de gene.
İşte böyle memnun oldu yani. Annesi. Sence?
İyi, iyi.
Kalabalığı çoktu. İşte gene de üzülüyorsun.
Sen bitirdi dolaba öteberi koymaya.
Valla o gün, Cuma'ya günü yine almıştık bir kasa. İşte şey onları da koyduk.
Sen konserve yapmıyorsun ha.
Yok.
Dolaba koyuyorsun.
Biz öyle yaptık yani. Kaç seneden beri koyuyorum ben öyle. Kabuklarını soydum domatesleri. Azıcık zeytin koydum. İşte Zeynep diye ben koymadım diye. Domates, öteberi bir şey.
Koysun koysun. Kışın daha dolmuyor mu?
İşte buzluğunda eti var. Ben de bir eti de vallahi kalabalıklaştı bilmem yani. Aslında bir tane sen de alsan yani.
He.
Neyse çocuk işte idare ediyor. Bir şey diyemeyeceğim.
Fasulyeler doğrandı, domates doğrandı arkadaşlar. Şimdi buna ne yapacağız Çiçekten Anam? Bir yemek kaşığı tuz, bir çomça kepçede yağ atacağız.
Tuz, bir çomça da yağ. He.
Sararana kadar tüpte kaynatacağız arkadaşlar.
He.
Ağzını da kapatıp.
Ağzını tepsiye koyun kızım.
Tamam. Tamam Çiçek.
Kısık ateşte saralsın. Ondan sonra soğudu mu buz gibi olacak, öyle poşetleyecek.
Tamam.
Neden?
He.
Ya.
Nasıl oldu?
Çok güzel oluyor kızım bak.
Var mı daha işleme?
Az daha var.
Var mı?
He. Hı. Saraldı.
Kısık ateşte arkadaşlar bu şekilde.
He. Güzel oluyor.
Elinize sağlık Çiçekten Hanım.
Sağ ol kızım. Allah'ım güle güle. Herkese de bize de yemeği nasip eylesin inşallah.
Amin. İnşallah. Ve arkadaşlar bu şekilde kışlık yeşil fasulyemiz de hazır. Sarardı. Soğudu. Soğuyup koyun değil mi? Ben yanlış işlemedim.
He. Buz gibi oldu kızım.
Fazla da çıkmadı ha çiçek.
Yeter kızım.
Yeter mi?
Yeter ya. Yeter kızım.
Aynen bir yemek. Fazla bile. Olsun yeter ya.
Sen koy ben bağlıyorum.
Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın. Yarın saat 1'de görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bizimle kalın. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Kanalımıza abone olduğunuz için ve destek olduğunuz için, beğeni yapıp yorum yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.